18. Birinci sorumuz. Çok uluslu devletler ile mutlakiyetle yönetilen devletler Fransız İhtilali'nin getirdiği aşağıdaki kavramlardan hangilerinden daha çok etkilenmişlerdir? A. Liberalizm, güçler birliği. B. Milliyetçilik, demokrasi. C. Eşitlik, özgürlük. D. Milliyetçilik, adalet. E. Özel mülkiyet, adalet. Evet, çok uluslu mutlakiyet yönetilen devletler daha çok milliyetçilik, demokrasi kavramlarından etkilenmiş ve güçlü devletler, yeni devletler ortaya çıkmasına zemin hazırlamış. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. İkinci sorumuzu inceliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sanayi devriminin Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden biridir? A. Doğu Akdeniz ve Boğazların daha fazla önem kazanması. B. Bilim ve tekniğe daha fazla yatırım yapılması. C. Padişah otoritesinin güçlenen burjuva sınıfı karşısında zayıflaması. D. Lonca örgütünün önem kazanması. E. Osmanlı Devleti'nin pazar ve hammadde ihtiyacının artması. Burada doğru seçeneğimiz A seçeneği ki sanayi inkılabı ile birlikte Doğu Akdeniz ve Boğazlar pazar olması ham madde yönünden önem taşıyor. Dolayısıyla daha da önemli bir hale geliyor Osmanlı coğrafyası. Bu sebeple A seçeneğimiz doğru seçenek. Üçüncü sorumuzu inceliyoruz. 19. yüzyıl sonlarına doğru Almanya'nın gelişmesi en çok aşağıdakilerden hangisinin çıkarlarını engellemiştir? A. Rusya'nın, B. Fransa'nın, C. ABD'nin, D. İngiltere'nin, E. Avusturya Macaristan'ın. Burada doğru seçeneğimiz D seçeneği ki aynı zamanda bu kutuplaşmaları Birinci Dünya Savaşı'nın altyapısını da oluşturacaktır. En fazla Almanya'nın gelişmesi İngiltere'yi etkiliyor. Dördüncü sorumuzu inceliyoruz. Fransız İhtilali dünyaya eşitlik, demokrasi, milliyetçilik gibi yeni kavram ve ilkeler getirmiştir. Bu kavramlardan Osmanlı İmparatorluğu da etkilenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Fransız İhtilali'nden etkilendiğinin göstergesi olamaz? Seçeneklerimizi inceliyoruz.
A. Yunan Bağımsızlık Savaşı'nın başlaması ki Fransız İhtilali etkilemiştir. B seçeneğimize bakıyoruz. Şehzadelerin taht kavgalarına yönelmesi. C. Halkın devlet yönetimine katılmaya başlaması. D. Padişahların egemenlik haklarının kısıtlanması. Tanzimat Fermanı ve Kanuni Esası ile gerçekleşiyor. E. Halkın yasalar karşısında eşit kabul edilmesi Tanzimat ve Islahat fermanlarından bahsediliyor. Burada doğru seçeneğimiz B, yani şehzadelerin taht kavgalarına yönelmesi. Daha önceden de taht kavgaları vardı ama bu olgu Fransız İhtilali ile ilgili değil. Beşinci sorumuzu inceliyoruz. Fransız İhtilali ile birlikte hürriyet, milliyet, eşitlik, demokrasi fikirleri hızlı bir yayılma ve kabul görme sürecine girdi. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin oluşmasından ihtilalin etkilerinden söz edilemez? A. Macarların Avusturya yönetimine baş kaldırması ki söz edilebilir. B. 1815 Viyana Kongresi'nin toplanması ki tekrar monarşileri geri kazanmaya yönelik bir kongredir. C. Osmanlıca ayrılıkçı hareketlerin başlaması. D. 1830-48 ihtilalleri ki bu da Fransız ihtilalinin sonuçlarından Osmanlı'da ayrılıkçı hareketlerinde olduğu gibi. E. Cromwell devrimi ile İngiltere'de krallığın yeniden kurulması. Doğru seçeneğimiz E seçeneğimiz, yani yeniden krallık kurulmak isteniyor Cromwell devrimiyle. Bu Fransız ihtilali ile ilintili değil. Doğru seçeneğimiz E.